Yukarıdakilerden hangileri nüfus artış hızı düşük olan ülkelerin karşılaşabileceği sorunlardandır? İş olanaklarının azalması demiş, nüfus artış hızının düşük olduğu ülkeler gelişmiş ülkelerdir. Ki bu ülkelerde iş olanakları fazladır. O yüzden bunu dikkate alamayız. İş gücü açığının ortaya çıkması ki genç nüfus azaldığı için nüfus artış hızının düşük olduğu ülkelerde doğum oranları azdır. O yüzden burada iş gücü açığı ortaya çıkmakta ve genellikle dışarıdan göçle bunu kapatmaya çalışmaktadır. Eğitim ve sağlık hizmetlerinde aksama görülmez çünkü gelişmiş bir ülkedir. Doğal kaynakların yetersiz gelmesi gibi bir durum söz konusu değildir. O yüzden burada yalnız ikiyi yani B şıkkını doğru cevap olarak almış olduk. Yandaki nüfus piramidine sahip olan ülkelerin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Verilen piramide baktığımızda düzgün üçgen şeklinde bir piramit görüyoruz. Alt kısmın geniş olması doğum oranlarının fazla olduğu anlamına geliyor. Ki doğum oranları fazla olan ülkeler genellikle gelişmemiş ülkelerdir. Bunun yanında üst kısma doğru çıktığımızda yaşlı nüfusun daha az olduğunu görüyoruz. Yaşlı nüfusun az olması demek ortalama yaşam süresinin kısa olması demek. Yani burada gelişmemiş bir ülke piramidi gördük. Alt tarafın geniş olması, üst tarafın daha dar olması gelişmemiş bir ülke piramidi olduğunu gösteriyor. Gelişmemiş ülkelerde doğum oranları fazladır. Uzun yıllar doğum oranı yüksek kalmış ki alt kısmın geniş olmasından bu yorumu yapıyorum. Ortalama yaşam süresi kısadır. Çünkü refah seviyesi düşük, sağlık hizmetleri gelişmemiştir. Ölüm oranları azalmaya başlamıştır ki ölüm oranları bazı ülkelerde tabii gelişmeyle birlikte değişikliğe uğruyor ama doğum oranları hala yüksek oluyor. Dünyadaki ülkelerin geneli bu piramidi yaşamıştır. İlk başta gelişmemiş, daha sonra gelişen ülkeleri daha çok görüyoruz. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki ülkelerden hangisinde ortalama insan ömrü diğerlerinden daha azdır? Gelişmiş ülkelerde ortalama yaşam süresi daha uzunken gelişmemiş ülkelerde daha kısadır. Bunun sebebi gelişmiş ülkelerde sağlık hizmetlerinin gelişmiş olması, refah seviyesinin yüksek olması ve baktığımızda birçok imkanın bulunmasıyla açıklayabiliriz. O yüzden Almanya, bunun dışında Kanada, Fransa gibi ülkeleri eliyoruz. Rusya ile Bangladeş arasında kaldığımızda Bangladeş'in daha az gelişmiş olduğunu ve ortalama yaşam süresinin daha kısa olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Aşağıdakilerden hangisi nüfus artış hızının azaltıcı politikalarının olumlu sonuçları arasında yer almaz?
Ki nüfus artış hızını azaltıcı bir politika uyguladığımızda anne ve bebeklerin sağlık düzeyleri yükselmekte ki sağlık hizmetlerine, eğitim hizmetlerine daha kolay şekilde ulaşabilmektedir. Zorunlu demografik yatırımlar azalır ki nüfus artış hızını azaltıcı politika uyguladığımızda özellikle e, okul gibi ya da nüfusun ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik yatırımlar, yani demografik yatırımların azaldığını görüyoruz. İş gücünde dışa bağımlılık artar ki iş gücünde dışa bağımlılığın artması özellik olarak nüfus artış hızını azaltıcı e, politikalar kısmında düşündüğümüzde e, orada hala iş gücü var. Yani o yüzden zaten karşılayamadığı için bunu yapma eğiliminde. O yüzden bunu söyleyemeyiz. Kişi başına düşen ulusal gelir artış gösterir. Nüfus artış hızının düşmesine bağlı olarak bu politika başarıya ulaştığında doğal kaynakların tüketiminin yavaşladığını görmekteyiz. O yüzden burada doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Tekrarlarsak özellikle azaltıcı politika uyguluyorsa demek ki nüfus artış hızı oldukça yüksek ki orada iş imkanları orada olan işçilerin ihtiyacını karşılamıyor. O yüzden de doğru cevabımız C şıkkı oldu. Aşağıdaki kavramlar yukarıda verilen tanımlarla eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Nüfusun yaş gruplarına göre dağılımını gösteren şekillere nüfus piramidi adını veriyoruz. Ki nüfus yaş piramidi olarak da kullanılabilir. Yıllık olarak her bin nüfus için artan nüfusa nüfus artış hızı olarak bir isim veriyoruz. Geçici veya kalıcı olarak hamileliği engellemek ki nüfus politikaları kısmında doğum kontrolünü ifade ediyor. Bunun yanında nüfusun niteliğini, niceliğini ve dağılımı gibi değişkenleri etkilemeye yönelik planlı çalışmalara biz e, nüfus politikası diyoruz. Ki burada nüfus patlamasına ait bir bilgi verilmemiş. Nüfus patlaması kısa sürede nüfusun e, hızla artış göstermesi şeklinde yorumlanabilir. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Bir ülkede nüfus kontrolsüz artış gösteriyorsa aşağıdakilerden hangisinde artış görülmez? Nüfus hızlı bir şekilde artış ve kontrolsüz bir artış gösteriyorsa doğal kaynakların tüketiminde bir artış görülür. Çünkü nüfus arttığı için tüketim artacaktır. Tüketime bağlı olarak da doğal kaynaklar orada özellikle hızlı bir şekilde tükenebilir. Kişi başına düşen gelirde artış görülmez. Çünkü burada nüfus arttıkça kişi başına düşen milli gelir ki gayri safi milli hasıla gibi ifadeler kullanılır. Bu düşüş yaşar. Şiddet ve suç oranlarında artış görülür. Yoksulluk ve kıtlıkta artış görülür ki gelir dengesizliği daha da artar. Çarpık kentleşme, bunun yanında baktığımızda özellik olarak iş imkanlarının yetersiz kalması sonucu işsizliğin artması gibi birçok olumsuzluğu görmekteyiz. O yüzden kişi başına düşen gelir azaldığı için doğru cevabımız B şıkkı oldu.
Yukarıdakilerden hangileri nüfus artış hızının düşürülmesi için alınması gereken tedbirlerdendir? Doğum kontrol yöntemlerinin yaygınlaştırılması nüfus artış hızını düşürmek için önemli önlemlerden birisidir. Ki doğum oranlarını azaltmak için bu gerekli. Kadınların iş hayatına girmesinin teşvik edilmesi ki baktığımızda özellikle kadınlar iş hayatına daha aktif bir şekilde katılırsa doğum oranlarında bir düşüş görülüyor. Bunun sebebi özellikle kadınların kendisi için zaman ayırma isteğinin artması gibi etkenlere bağlanabilir. Az çocuklu ailelerden vergi alınması ki bu nüfus artış hızının düşürülmesi için bir etken olamaz. Çünkü çok fazla çocuk yaptığında vergi almak gerekiyor. Az çocuklu ailelerden vergi alınması bu yönde olumsuz bir durum. Çünkü arttırma yönelik bir duruma karşılık gelir böyle bir önlem ya da tedbir. Kız çocukların erken evlenmesine izin verilmesi yine nüfus artış hızını arttırmaya yönelik politikalarda geçerlidir. O yüzden bir ve iki yani A şıkkı burada doğru cevabımız oldu. Aşağıdakilerden hangisi nüfus politikalarının hedeflerinden biri değildir? Ekonomik açıdan kalkınmayı sürdürebilmek ki özellikle iş imkanlarını daha dengeli bir şekilde sunarak orada işsizliği azaltmak, bunun yanında gelişmişliği arttırmak, kalkınma hızını arttırmak gibi durumları dikkate alabiliriz. Nüfus artışını maksimum düzeyde tutmak ki nüfus politikalarında böyle bir durum söz konusu değildir. Ki nüfus politikalarında genellikle bu daha dengeli bir düzeyde tutulmaya karşılık gelebilir. Doğal kaynaklar ile nüfus sayısını dengede tutmak ki denge burada oldukça önemli. Çünkü denge bozulduğunda orada zaten olumsuzluklar ortaya çıkmaya başlıyor. Ülkelerin varlıklarını devam ettirebilmesi için nüfus politikaları önemli. Yaşanabilir bir toplum, refah seviyesinin yüksek olduğu bir toplum oluşturmak da tabii ki bunlar arasında. O yüzden B şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıdakilerden hangileri nüfus artış hızının azalmasında etkili değildir? Savaşların azalması ki savaşlar azalırsa ölümler azalacağı için bu nüfus artış hızını arttırır. O yüzden bu burada geçerli değil, yani azalmasına etkili değil. O yüzden bunu almamız gerekiyor seçeneklerde. Kadınların eğitim seviyesinin yükselmesi nüfus artış hızının azalmasına bir etken. Bebek ölümlerinin artması ki nüfus artış hızını azaltan bir faktör olacaktır. Ülke kaynaklarının artması ki nüfus artış hızını daha da arttıran bir etken olarak karşımıza çıkmaktadır. O yüzden bir ve dört yani B şıkkı burada doğru cevabımız olacaktır. Ki savaşlarda e, özellikle erkek kaybı da fazla oluyor, nüfus kaybı fazla oluyor. Ki bunun yanında ülke kaynaklarının artması, refah seviyesi ve bunun dışında e, insanların bu kaynakları daha fazla yönelmesiyle birlikte örneğin tarımda çalışacak işçi gibi durumlara ihtiyacın fazla olması doğum oranlarını kırsal kesimde özellikle arttıran özelliklerden birisiydi. O yüzden burada doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyledik.
Aşağıdaki grafikte bir ülkenin yaş gruplarına göre nüfus sayıları gösterilmiştir. Bu ülke için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? kırk beş ile elli dokuz yaş grubunda e, olan kişilerin birinci sırada olduğunu görüyoruz. İkinci olarak ise otuz kırk dört ile altmış yaş üstünün olduğunu görmekteyiz. Ki burada sıfır on dört yaş grubu en az kişi sayısına sahip. O yüzden bu ülke gelişmiş bir ülke diyebiliriz. Çünkü ortalama yaşam süresi daha uzun, doğum oranları daha az. Bu da bize gelişmiş bir ülke olduğunu gösteriyor. Buradan yola çıkarak yorum yaparsak, yaşlı nüfus oranının yüksek olduğu bir ülkedir. Ortalama yaşam süresi uzundur. Gelişme hızı yüksektir. İşsizlik ve geçim sıkıntısı olmaz. Hatta işçi bulmakta sıkıntı yaşayan gelişmiş ülkeleri bile görüyoruz. Çalışan nüfusun yaş ortalaması daha yüksektir ki yaşlı nüfus oranı daha fazla olmuş burada. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız oldu. Birleşmiş Milletler'e göre nüfus politikası, nüfus artış hızı, büyüklüğü, milli sınırlar içerisinde ve evrensel dağılışı, demografik niteliklerini etkileyecek şekilde demografik, sosyal, siyasi, ekonomik ortak hedeflere ulaşmak gayesiyle hazırlanan önlemler ve uygulanan programlardır. Ki burada demografik dediğimiz nüfusla ilgili yatırımlardı. Okul, hastane, altyapı gibi çalışmalar buna giriyordu. Buna göre haritada numaralandırılarak gösterilen yerlerde bulunan ülkelerin sosyoekonomik özellikleri dikkate alındığında hangisinde nüfus artış hızının azaltılmasına yönelik politikaların uygulanması beklenir? Ki bunlar içerisinde daha az gelişmiş olan ülke üç numarayla gösterilen Hindistan'dır. Hindistan'da nüfus artış hızı oldukça yüksekti ki bunun özellikle azaltılması, nüfus artış hızının azaltılması gerekiyor. Japonya dört ki gelişmiş bir ülke, yine arttırmaya yönelik bir politika uygulanabilir. Avrupa ülkeleri ki Batı Avrupa özellikle gelişmiş ve arttırmaya yönelik. Kanada yine arttırmaya yönelik bir politika uygulanabilir. Avustralya'da yine gelişmiş ülkeler arasında sayılıyor. O yüzden burada doğru cevabımız C şıkkı üç numara Hindistan'ın bulunduğu alan oldu.